Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. 9 numara bir serpmemizin kurşun dizimini yapıyoruz. Kurşun dizimi biraz zor bir iştir arkadaşlar. Usta arkadaşlarımız bilir. Bu düğümlerin sık olması lazım. Çünkü bu kurşunların oynamaması lazım kesinlikle. Normalde 2 düğüm yeterli oluyor. Ama biz yine de 3 düğüm atıp daha sağlam olmasını istiyoruz. Serpmemiz eskise de kurşunlar oynamaması için. <clears throat> Kurşun dizimimizde bir göz boş, bir göz dolu şeklinde. Yani serpmemiz 600 gözse 300 tane kurşun gider arkadaşlar. Tabi burada serpmenin kurşunları gramajı da önemli. 22 gramlık kurşun kullanırsak serpme 7 kilo civarında olur. 20 gramlık kurşun kullanırsak 6,5 kilo civarında. Bir de 16 gramlık kurşun da var. Onlardan kullanırsak 300 tanesi de 4 kilo 800, serpme 5 kilo 200 civarında olur. Bizim için önemli olan elimizden geldiğince kaliteli ve sağlam yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde haftada en az bir tane eldiven eskitiyoruz arkadaşlar. Ne kadar eldiven de kullansak buradan da belli oluyor zaten. Şimdi herkese hayırlı günler dilerim.